Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı 20 gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz farklı madde kullanan kişilerin bunlardan uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem uyuşturucu benzer malzemelerin kullanımını engellemek için, soğutmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere bu kişiyi kullanan müptela kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey düzelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Eğer sonuç göremeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ben Ercüment Hoca.